Evet değerli izleyenler, yine çok değerli bir konuğum var. T J A aktivisti Sebahat Tuncel bugün bizlerle olacak. Kendisinden bu konferanstaki değerlendirmelerini alalım. Kendisinin dikkatini çeken başlıkları dinleyelim. Ancak önce ben hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Ancak dikkatimi çeken bir başlık var. Uzun süredir barış ve demokratik toplum inşasını, e, mücadelesini e, yürütüyorsunuz. Barış'ın bir kanadı var e, İmralı'da Kürt Halkı Önderi Abdullah Öcalan. Devletle bir müzakere içerisindeler ancak ciddi bir eksikliklerin, somut adımların atılmadığını da görüyoruz ki bunu uluslararası alandan gelen internasyonel devrimciler ve entelektüeller ve aydınlar da aynı şeyi söyledi. Yani dışarıdan yapılan gözlemler de e, bu yönde. E, buna dair söylemlerinizi, değerlendirmenizi almak istiyoruz. Bugünkü bu konferans bu sürecin hangi aşamasında, hangi eksikliklere, e, hangi atılmamış adımlara rağmen bugün gerçekleşiyor?
Ee, öncelikle tabii ki DEM Parti'nin düzenlemiş olduğu bu konferans e, önemli ve anlamlı. Yani Türkiye'de yürütülen barış ve demokratik süreç, e, toplum sürecini anlamak, anlamlandırmak ve e, aslında mümkün kılmak için neler yapılabilir, bunun yol ve yöntemleri nedir üzerinde bir tartışma var. E, yoğun bir ilgi var aslında. Hani bu aynı zamanda barışa olan özlemi ve barışın mümkün kılınması için toplumda büyük bir talep olduğu gerçeğini de ortaya koyuyor. Ee, aslında e, burada Norman Peach'in söylediği aslında önemli bir konu vardı. Biz burada Kürt halkıyla dayanışmaya geldik. Esas itibariyle hani e, biz size bir şey, Kürtlere e, akıl vermek ya da bir şey söylemek değil, dayanışmamızı göstermek için geldik. Biz enternasyonalist bir e, dayanışmacı olarak e, işte kendi hükümetimize e, politikaların, Kürt politikasını değiştirmesi konusunda şeyler yapmalıyız dedi. Bence bu çok önemli bir konu. Yani gerçekten bugün uluslararası alanda destek için gelen, bugün toplantımıza katılan dostların, arkadaşların katılımı tabii ki çok kıymetli, önemli ama esas itibariyle Avrupa Birliği'nin mesela politikasının değişmesi gerekir. Mesela e, terör örgütleri listesinin de hala P K K'nin yer alması e, kabul edilemez. Kendisini feshetmiş bir
Bunun için öz eleştiri verdiler bugün aslında.
Evet, yani dolayısıyla tabii buradaki katılımcıların sorumluluğu yok o konuda, ayrı bir şey ama bu konuda çabaları da var sonuçta bu gelen şeyler, ama bu önemli bir konu. Yani e, çünkü bu Türkiye'nin o savaş çatışma politikasını destekleyen bir yerde duruyordu. Şimdi başka bir durum var. Yani eğer Türkiye'deki barış sürecini destekleyeceklerse o zaman e, burada da olması lazım. Yani Türkiye'de e, hani demokratik adımların atılması konusunda belki de itici bir güç olacak. Böylesi bir E, uluslararası boyutunu böyle ifade edeyim. Bir de tabii başka bir durum var. Sonuçta Sayın e, Öcalan e, e, barış ve de, demokratik toplum diye ifade ettiği e, bildirgede ya da manifestoda aslında demokratik toplum şeyini, ufkunu geniş tutuyor. Yani hem aynı zamanda enternasyonalist bir mücadeleye iş, işaret ediyor. Yani sadece Kürt sorunu çözümü değil, insanlığa yeni bir e, hayat, yeni bir yaşam vaat ediyor. Demokratik sosyalist bir yaşam, bunu birlikte inşa etmeye davet ediyor. O açıdan e, yani sadece dayanışma değil, aslında ortak mücadele. Bundan sonraki hem enternasyonalist mücadeleyi büyütmek açısından hem de Türkiye'de de e, Kürt halkıyla, e, Türkiye halklarıyla birlikte e, kurulacak ilişki biraz daha bu e, gelecekte nasıl yaşamak istiyoruz e, meselesi önemli. Yani mevcut e, rejimin buna cevap vermediği ortada. O yüzden demokratik cumhuriyet tartışmaları da ya da oradan da cumhuriyeti de demokratikleştirerek Kürt sorunu çözüm, e, çözümüyle birlikte yeni bir süreç, bir mücadele sürecine işaret ediyor. O açıdan da önemli. Yani bu konferanslar, e, tabii ben dünkü bölümüne katılamadım. Başka bir çalıştaydım. E, Eleştirel Barış Ağı e, diye bir çalıştay vardı. Orada da bu meseleleri konuştuk.
E, tam olarak bahsettiğiniz yere değinmek istiyorum. Dün de bir e, çalıştaydaydınız. Dün ve bugün de bir konferans gerçekleşiyor. Eş zamanlı yürütülen demokratik toplumu inşa için çalışmalar var. E, fakat bu yönlü atılmamış somut adımlar var. Bunu nasıl yorumlarsınız? Siz hukuktan bahsettiniz. E, aynı zamanda bugün yine e, bugünkü katılımcılardan çok önemli bir e, noktaya değinildi. Ö, e, Kürt Halk Önderi'nin dün e, gönderdiği mesajda da e, bu vardı. Yani bunların topluca baktığımızda bu ifade ettiğim şeylere ciddi bir anayasal düzenlemenin gerekliliği elzemdir e, diye belirtiliyor. Yani e, bunu, dünkü çalıştayda da buna değinildi mi ve bu ortak çalışmaların sonucunda bu aciliyeti nedeni nasıl yorumlarsınız? Özgürlük yasalarından söz ediliyor çünkü.
Yani dünkü çalıştay biraz daha aslında sivil toplumun barış sürecindeki rolü üzerine. E, Çünkü Türkiye'de aslında son on yıldır yürütülen hani faşizm e, bir, bir şekilde şeyi de engelleyen noktada, yani de, e, demokratik muhalefeti de ne yazık ki daraltmış durumda. Sivil toplumu daraltmış durumda. Yani sivil toplum yeniden aslında bu süreçte de, demokrasi ve barış sürecinde e, görev ve sorumlulukları nedir, nasıl yol açabilir bu konuda, yani sivil alanı nasıl örgütleyebilir üzerinden tartışmalar yürütüldü. Yani e, toplumsal bir barış olan, şey olan e, barış talebinin, toplumsal bir talep olan barışın siyaseti nasıl yapılabilir? Orada çünkü toplumdaki başka noktalar, kutuplaşma, işte e, şey e, ayrımcı, ırkçı, ırkçı politikalar, hani aslında gizli ve açık ırkçılık olarak yansıyan süreçler, bunlar nasıl giderilebilir? Toplumla e, yani uzun süredir cinsiyetçi, dinci, milliyetçi politikalar nasıl toplumu birbirinden ayırdı? Ve bu e, örülen duvarlar nasıl yıkılabilir, yeniden nasıl buluşulabilir? E, buradaki sivil toplumun rolü ne üzerinden tartışmalar yürütüldü. O açıdan kıymetliydi. Burayla paralel, burası hani mevcut güncel sorun üzerinden bir çözüm tartışıyor ve uluslararası dayanışmayı. Ama diğer e, e, dünkü çalıştay Türkiye'de ne yapabiliriz e, konusunu konuştuk aslında. Bu çok daha önemli ama şöyle bir gerçeklik var. Yani Kürtlerde demokratik toplum sürecine bir ilgi, bir anlama ve şey yapma hali, buna nasıl katılabiliriz diye bir gündem oluştu artık ama Türkiye cephesinden hala e, çok yeterince anlamama hali. Yani e, A K P karşıtı politikanın e, özellikle Sosyal Demokrat Parti'nin de böyle yürütmesi ya da solun da hala kendisini bu noktada tutması süreç karşıtı, yani A K P karşıtlığının süreç karşıtlığı noktasına e, evrilmesine, yani tek, direkt öyle demiyorum ama sürece yeterince anlam vermeme, yoksa aslında o taban da barış istiyor ama hani kandırılıyor musunuz, e, işte devlet nasıl güvenilir ya da bu süreçte işte yarın başımıza bir şey gelmeyeceğini nereden biliyoruz gibi e, hem kendisini güvende hissetmeyen, hem devlete güvenmediği için sürecin ne olacağını ifade etmeyen, aynı zamanda işte C H P'ye yönelik operasyonlarla birlikte bu süreci e, yan yana koymak konusunda zorlaştı, zorlanan bir batı var. Dolayısıyla biz bu batı kesimine nasıl ulaşabiliriz, nasıl e, geliştirebiliriz? Aslında hani e, batıdaki barış talebini e, belki de işte Kürtlerdeki barış talebiyle aynı siyasal eksene e, koymak gibi bir sorumluluğumuz var. Bu, bu konuda zayıflıklar var diye düşünüyorum. Yani bunu nasıl giderebiliriz? Asıl mesele bu. Yani burada e, çünkü Türkiye'de, Türkiye yani e, sosyalist hareketi de bu konuda e, buna yeterince öncülük edeme, edemiyor ne yazık ki. Yani dediğim gibi bu belki on yıldır yaşanan, biz cezaevindeydik, o süreci tam bilmiyorum ama yani zayıflayan toplumsal muhalefet, zayıflayan sivil toplum gerçeği, işte zayıflayan kadın hareketi, sosyalist hareket ister istemez e, iktidarın e, elini güçlendiren bir yerde duruyor. O açıdan bu, bu şey önemli. Buna dair bunu söyleyeyim dünkü e, mesele. Orada da tabii ki hukuk konuşuldu. Yani bütüncül hukuk, Kürtlerin e, hak ve özgürlüklerinin e, tanınması, işte e, diyelim ki e, demokratik siyasete katılımının e, önünü açacak yasaların bir an önce e, çıkartılması, e, işte yeni bir yıla barış yasalarıyla girmek gibi birçok öneri orada da tartışıldı. Ben bunu önemli ve anlamlı olduğunu düşünüyorum. Burada da sabahki bölümde e,
Doktor Orhan Gazi Ertekin tam bahsettiğiniz yerden şeyden bahsediyor. Anayasallık içerisinde yurttaşlık boyutuyla adımlar atılmalı ve bunun önü açılmalı ve bu e, bunun fiilen uygulanılmasından kaçınıyorlar. Artık bunun fiilen de uygulanılması gerektiğinden söz ediliyor diye belirtmişti. Tam da dünkü mektupta aslında az önce de söyledim. E, üç temel e, anayasa değişiklikleri üç temel maddede değerlendirmişti e, Kürt Halk Önderi ve özgürlük yasalarından e, söz etmişti. Bu sürecin e, şu anki e, atılması gereken adım ve bir e, daha bir adım daha ileriye götürmesi gereken temel adım bu mudur? Çünkü en çok bunun üstünde duruluyor.
E, tabii ki Orhan Gazi Ertekin'in açıklaması bence, yani hukuk e, Daha doğrusu Türkiye'de ona negatif barış örnekleri vererek işte İsrail barışı, e, İran barışı ve Türkiye barışı diye ifade edip bir hukukun araçsallaştırılması ve hukukun önemi üzerinde, yani önümüzdeki dönem anayasal e, süreçlerin e, önemi ve kıymeti üzerinden önemli bir sunum yaptı. Bazı e, belki de önümüzdeki dönem çok yoğun tartışacağımız konu. Şimdi bu hukuk meselesinde iki süreç var. Yani iki aşama var daha doğrusu. Birinci aşama demokratik entegrasyon yasaları dediğimiz e, kendisini feshetmiş örgütün e, işte gelip demokratik siyasete katılacağı, cezaevindekilerinin, Avrupa'dakilerin bırakılıp geleceği bir e, şeye ihtiyaç var. Yani hukuki düzenlemeye. Ama bu tamamen bizim sorunumuzu çözen bir yerde değil. Çünkü e, Sayın Öcalan'ın özgürlük yasaları diye ifade etti. Dünkü metine de siz atıfta bulunarak hani e, ikinci şey aşama özgürlük yasalarıdır. Yani demokratik toplumu inşa edecek e, süreç aslında bu özgürlük yasalarıyla birlikte şekillenecek. Özgürlük yasası dediğimiz nedir? Yani Kürt yasa, yani Kürt kimliğinin yasağının ortadan kaldırılması, Alevi inanç kimliğinin yasağının ortadan kaldırılması, e, Kürtlerin e, yurttaş e, olarak yani eşit yurttaşlık, eşit ve anayasal yurttaşlığa kabul edilmesi ve Kürt e, bu yurttaş olan Kürtlerin ana dilde eğitim hakkından tutalım, kendi kültürünü, kimliğini yaşamak, e, işte yönetim hakkı dahil bütün bu hakların güvence altına alınması. Sayın Öcalan buna bütüncül hukuk diyor. Yani sadece silahların susması yetmez. Dolayısıyla hani bu savaş neden çıktı, neden P K K ortaya çıktı, şimdi feshediliyor ama bundan sonraki mücadele ne olacak? Bir bütünsel bir yaklaşımla ve bütüncül bir hukukla, yani bütün bunları da içerisine alan Kürtlerin hak ve özgürlüklerini, kolektif haklarını da tanıyan bir sürece ihtiyaç var. O açıdan önümüzdeki dönem sanırım en çok tartışacağımız konulardan birisi bu olacak. Yine kadın özgürlük meselesi, çünkü barış süreci aynı zamanda kadınlar olarak da dahil oluyoruz. Yani bu hukuk meselesi sadece kimlik açısından değil, kadınların özgürlüğü açısından da çok kıymetli. Yani yeni yapılacak yasa, anayasa aynı zamanda kadın özgürlükçü bir perspektiften, yine ekolojik perspektiften olmak zorunda. O açıdan biz önümüzdeki dönem demokratik, ekolojik, kadın özgürlükçü bir yasa, anayasa mümkün mü? Belki bunu ben şimdi icat ettim bir şeyle. E,
Belki gerçekleşir, öyle demeyin. Biz umalım olsun.
Yani işte hani hem demokratik olması lazım, hem kadın özgürlükçü hem de ekolojik bir anayasa mümkün mü? Bunları bence mümkün. Bunları tartışacağımız bir süreç olacak.